Çok yorgunum ve hastayım büyük ihtimalle. Ama hala fizik çalışıyoruz ve şimdi gidip ilaç alacağım. İlaç almaya gidiyoruz. Bunu yapacağız. Bu saçma ilacın ters. Bu saçma ilacın tadı çok güzel. Daha erken çekecektim. Çarpacak yerim yok. Daha erken çekecektim ama gerçekten kötüydüm. Ondan hala kötüyüm. Donuyorum. Ve şu şekilde iki bileşen olacak. Burayı çaprazdan taşırsanız burası da alfa olur. Burası t kos alfa. Durum güncellemesi yapmaya geldim. Saat 11.30. Doğrusu hareketi bitirdim. Basit harmonik hareketteyim. Biraz soru bakacağım, yatacağım. Sabah erken kalkacağım.
One eternity later.
10 dakikadır video konuşuyorum. Çekmemiş. Yeni kalktım sayılır. Saat şu an 6 işte, yarım saat falan oldu. Sobanın karşısında oturdum, çalışıyorum. Basit harmonik hareket pek sallamamıştım. Ama o beni sallayacak gibi şu an fark ettim. O yüzden şimdi ona çalışıyorum.
Burada bir şey söyleyeyim mi? Ben dünden beri vlog çekiyorum biliyor musun öyle? Fizik sınavı için.
Arkadaşlar o zaman vlog 1. Okuldayız şu an. Fizik çalışıyoruz şu an. Berke yerde. Arkadaşlar şu an şöyle.
Bunu zaten kimse izlemez öyle.
Yerde.
Aslında bayağı da en son vlog çekip YouTube'a hayatımı böyle anı kalsın istiyordum. Evet. Fizik sınavı başlangıcım oldu. Çünkü çok güzel. Şimdi sınavımız bitti. Bir ders önceydi. Şimdi teker teker kamera gezdirip fikirleri alacağım. Evet Serra, fikrin nedir?
Evet, sınav çok iyiydi. Emre hocam yapmış yine yapacağını, mükemmel bir adam. Sadece bir yanlış var. Oradan da 8 puan şakarım. 98 lira.
Havin.
Arkadaşlar benim
8 çak çak. 8 puan verdim.
güzeldi ama yapabildiğim soruyu yapamadım.
Tam 2 puan kıracak. Ben 98 alacağım.
Masa sorusunu unuttum ama yani bu kadar.
Puan sadece 2 puan kıracak.
Kardelen.
Sadece çok stres yapmaya değmeyecek bir sınav. Çaptaki soruları çok klasik kardelen yani.
Ceren.
Sınav güzeldi ama hata bendeydi. Çünkü çok fazla işlem hatası yaptım. Full stresten gitti yani. Benim bir yer olur.
Evet, şimdi sınav bitti. Biz de bittik.
100 bekliyordum, 100 aldım.
Evet, belki fizik sınavı açıklandı, 100 aldın, ne düşünüyorsun?
Çok basit bir sınav. İnanılmaz basit. Gram da zorlanmadım.
Helal olsun.
Bir dahaki sınavda da 100 alacağım.
İkimiz de 100 aldık.
Ben.
Abi sen kaç aldın?
Arkadaşlar masa sorusunu yapamadığım için 85 aldım.
Masa sorusu 15 puan mıydı abi?
Ya gerizekalı.
Kardelen.
Sadece son 83 aldım yani. Başka bir şey istemiyorum.
Ceren.
Ben 93 aldım. Son sorudan 7 puan kırmış.
Son soru.
95 bekliyordum. 95 aldım. Çok iyiydi. Mükemmeldi. 98 bekliyordum. Öyle miydi?
Evet.
Tamam, 90 bekliyorduk, 95 aldık.
Olabilir ama yine de iyi yani.
Ne var bunda?
Bayıldım.
Enes senin sınavın nasıl geçti?
90 bekliyordum, 95 aldım.
Bravo, tebrik ederim.
Ben 56 aldım ama. Oraları bipleyeceksin abi.
Çok dürüst tepki bu.
Gel, gel selfie yapalım gel.
Ben AYT kitap TYT kitap.